Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası bu hafta çok özel bir barok müzik konserine hazırlanıyor. Keman sanatçısı Emre Tamer hem şef hem de solist olarak konserin konuğu. Konserde barok dönem bestecilerinin eserleri Bursa'da ilk kez seslendirilecek.
En son herhalde 2002'de bir konser yapmıştık. 15 yıl sonra tekrar geliyorum Bursa'ya.
Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası bu hafta barok müziğin önemli temsilcilerinden Darmstadt Barok Solistlerinin genel sanat yönetmeni keman sanatçısı Emre Tamer'i hem şef hem solist olarak ağırlıyor.
Bursa ve benim yaşadığım Darmstadt şehri kardeş şehir. Şu sıralar pek öyle etkinlikler yapılmadığını duydum. İlişkilerde biraz duraksamalar var. Tekrar böyle bir canlılık getirmek için bu ilişkileri, onun için de Bursa'yı düşündüm tabii ki.
Konserde barok müzik bestecilerinin eserleri Bursa'da ilk kez seslendirilecek.
Bütün bir program barok eserlerle dolu. Başta 3 tane Vivaldi konçertomuz da var. Ender'in senfonisini çalacağız. Ender'in senfonisini biz Darmstadt'taki Saray Kütüphanesi'nin tozlu raflarından çıkarttık. Neredeyse 250 yıldır çalınmayan bir eser bu. Burada da Türkiye'de ilk seslendirişini yapacağız. Ardından Telemann da var programımızda. Ardından Falconieri var. Ardından Hasse Senfoni var. Bu bestecilerden hepsi Türkiye'de ilk defa seslendirilecek eserleri.
Senfoni orkestralarında ender rastlanan bir düzenlemeyle oda müziği prensiplerini sahneye taşıyan Emre Tamer, barok müziğin tınısını yeniden yaşatıyor.
Ayak üstünde durarak, dalgalanarak, ondan sonra kemanı daha büyük bir güçle tutuyorsunuz ve o tınıya yansıyor. Oturunca sarf ettiğiniz enerjinin %50'sini tekrar kazanmış oluyorsunuz geride.
Konser Perşembe akşamı saat 20'de Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek.
Emre Bey bu hafta hem solistimiz hem şefimiz. Alışık olmadığımız bir tarzda çok farklı bir stil deneyeceğiz.